Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeter ki gelin, geldikçe bizler daha hevesli yapıyoruz. Trabzonspor benim için çok özel, özel bir yere sahip. Ligin dengesini değiştirmesi ve o zirvede olması gerektiğini ifade ettiğim takımlardan biri. Uzun zamandır yok. Dünkü videoma bir göz atmanızı istiyorum. Bakın orada ne gibi ayrıntıları yakalayıp da sizlerle paylaşmışım. Yani yuvarlak konuşmuyoruz arkadaşlar. Konuşunca futbol diliyle konuşuyoruz. Başkanın açıklamalarının akabinde, takibinde yorumlar çok gelmişti. Fakat atladıkları küçük ayrıntılar vardı ki bazen futbolda küçük dediğiniz o ayrıntılar gerçekten çok büyük olabiliyor. Şimdi Bordo Mavili ekibin transfer tahtası açık gidiyor ve gelecekler kadar gidecekler de olacağından bahsetmiştik. Tabii ki gidecekler zor çünkü kötü oyuncular olduklarından ötürü talipleri olmuyor. Olmayınca da elinde kalıyor ve çıkış da zor oluyor. Karadeniz'de de her yıl bu sendromu yaşıyor ama bu defa yaşayacak mı? Bu bir hayli kıymetli. Bazı kıymetli isimleri var. Onlardan çıkabilir dedik. Henüz istenilen seviyelerde bakın Trabzonspor'da önemli bir isimle yapmış olduğum sohbette bizim istediğimiz seviyede teklif gelirse gönderemeyeceğimiz futbolcu yok dedi. E, bu ne demek oluyor? Mendy, Uğurcan gibi isimlerle de yollar ayrılabilir ama henüz Trabzonspor'a istenilen, beklenilen o teklifler gelmiş değil. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Bordo Mavili ekip yeni sezonda ligin içinden geçmek için bir kadro tadilatına gidiyor. Giderken de soru işaretleriyle dolu isimleri de kadrosuna katıyor. Ve ötesinde başkanın ifadelerine de geleceğim. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan on bir artı üç ya da on bir artı dört yabancı statü kuralı geliyor. Bunu da belirteyim. Kulüpler için bir aylık kıymetliydi. Çok istediler, bastırdılar. Zor durumda kalmamak adına yeni Futbol Federasyonu Başkanı ve ekibi bu teklifi değerlendiriyor ve kabul görecek ve kısa vadede de açıklanacak. Ancak Karadeniz'de birçok transfer yaptı da baba transferlerini yapabildi mi? Bunu sormamız gerekecek, düşünmemiz gerekecek. Bana kalırsa Nwakaeme hariç Draguş iyi futbolcu. Fakat henüz baba diyeceğimiz o transferler var. Yani Nwakaeme belli bir yaşa geldi. Draguş alternatif isim olarak kadroya katılmıştı ve bugün gibi hamle futbolcuları üzerinde yoğunlaşmış durumdayken Lundstram'ı ayrı bir yere koyabiliriz. Ancak gelin görün ki yeni yapmış olduğu sağ bek transferini biraz araştırdım. Genç bir futbolcu olduğundan ötürü. Ama Portekiz'den de kötü futbolcu çıkmaz düşünce bu. Daha evvel Pereira isminde bir sağ bek almıştı ve oyuncuyla ilgili Trabzonspor'un eski yakın Danimarkalı sağ bekine benzettiklerini belirteyim. Bu yönde çok fazla bilgi geldi ve korktum. İşin doğrusu korktum. Umarım onun gibi değildir. Çünkü Bordo Maviler onunla da yollarını ayırmıştı. Beklentileri karşılayamayınca göndermişlerdi. Umarım öyle bir isim değil. Hani o Glasgow Rangers'la İsmi geçen bir sağ bek vardı ya, onu alsaydı baba transfer demiş olurduk. Ama yine de alabilir. Dediğim gibi ayrılıklar peşi sıra geliyor ve yabancı statüsü de rahatlatılıyor. Trabzonspor çıkacak olduğu isimlerin dışında e, bu takviyeyi de yapabilir. Ve gelelim transfer arkadaşlar. Onuachu, Cham çok konuşuldu, çok konuştuk ve artık yorulduk. Dediğim gibi bir an evvel adları konulmalı. Çok beklediler ve Trabzonspor taraftarları da yoruldu ve bir küçük ayrıntı da araya sıkıştıracağım. Karadeniz devi ki başkan ifade ediyor. Taraftarlarımız forma ve kombini almıyorlar, bizi bekliyorlar dedi. Çünkü yapmış oldukları transferleri yeterli bulmadı, yeterli sayıda bulmadılar. İnanmaları gerekiyor. Onlara inandırmamız için de takviyelerimizin devamı gelecek. Fakat burada önemli olan kaliteli baba isimleri getirebilmeli ki transfer şampiyonu olduğu gibi gönül verenleri de istenilen alışverişleri yapsınlar. Arkadaşlar iki ayrılık var. Bunlardan biri Murat Cem Akpınar Kocaeli Spor'a gidiyor ve bir kiralık ayrılık olacak. O da altyapıdan yeni çıkmış olan ve birçok bölgede oynayabilen Malkoçoğlu. Malkoçoğlu dediğiniz zaman duracaksınız. Ve hazırlık karşılaşmasında sağ bekte oynatıldı. Erzurumspor'a kiralanıyor. Ve bugün gelmesi beklenen bir transfer var. O transferi de açıklayayım. Aslında çok konuşuldu, yıpratıldığını da düşünüyorum. Ama doğru da bulunmayan bir isim. Hani bir Attila Szalai hamlesi vardı. Sonrasında Wesley hamlesi geldi. Oyuncuyla ilgili yapılan yorumlar, analizler oldukça kötü ama niye Trabzonspor bu transferi yapıyor? Bu soruyu sormamız gerekiyor. Elinde, bakın elinde alabilecek olduğu eski yıldızı ki hani Trabzon'dan giden geri gelmez diyorlar ama Nwakaeme geldi. Vitor Hugo gibi çabuk bir stoper varken üstüne üstlük Denswil onun yedeğiydi arkadaşlar. Ne zaman ki baba isimleri gönderip de yedekleriyle yoluna devam ettiği zaman sıkıntılar yaşadığını gördük. Lakin Trabzonspor şöyle bir işmaresle uçup gelecek olan Vitor Hugo'ya değil de Wesley'e yöneldi. İlla ki berbat bir transferi olacak. Araya sıkıştıracak. Zaten savunma sıkıntılı bölgesiydi. Hani birileri gelecek, baba transferler gelecek, stoperler taş gibi olacak. Bir de sağ bek koyduğunuz zaman ve Okay Yokuşlu gelecek, başka isimler de gelecek dediğiniz andan itibaren başka şeyler söyleyebilirdik ama bu Wesley transferini ben de araştırdım arkadaşlar. Kötü bir oyuncu. Aslında bir dönem yılın karmasına seçilmiş ama düşüşte olan bir isim olduğundan dolayı iyi cümleler kuramıyoruz. Bordo Mavilerin elinde zaten ona benzer bir Denswil var. Bir de yeni bir Denswil'la beraber ki hani yarınlarda yollarını ayırmak isteyeceği, para ödeyip de gönderecek olduğu futbolculardan biri olacak. Şu anda evraklar gidip geliyor.
Ya bugün ya da yarın açıklanmasını beklediğim isimlerden biri ve benzeri bir isim de Okay Yokuşlu. Okay'ın kulübüyle anlaşma sağlandı, sağlanıyor ama Okay'da küçük problemler var. O da rakamsal bazda futbolcu bir nokta iki milyon euro kazanıyor. bir nokta sekiz milyon euro istediği rakam bir nokta altılara düştü. Bordo Maviler bir nokta iki yüz elli bin vereceklerini ifade ettiler. Şimdi oyuncu yurt dışında yaşıyor. Bu güzel bir şey tabii. Onun adına güzel bir şey. İngiltere'de yaşıyor. bir nokta iki milyon euro alırken niye Trabzon'a bir nokta ikilere gelsin? Bunu da sorabilirsiniz ki oyuncunun da isteği bu anlamda önemli. bir nokta iki yüz elli yedi geleceğini düşünmüyorum. bir dört yüz beş yüzlerde anlaşacakları yönünde düşüncelerim var. Yerli transferleri ki önemli taşıyor. Berkay Özcan Trabzonspor hem Mustafa Eskihellaç'ı hem de onu kadrosuna katmak istiyor ve Mustafa Eskihellaç geldiği takdirde sağ bek olarak düşünmüyor ama birçok noktada oynadığı için ayrıcalığı olan futbolcu. Anlaşabildikleri takdirde bakın iki oyuncuda da sorun yok. Sorun kulüplerinde iyi bedeller istiyorlar. Anlaşma sağlandığı takdirde iki yerde takviyeyi daha kadrosuna katmış olacak. Ve bir transferden daha bahsedeceğim. Savic, Trabzonspor'un baba transferi olacağından söz edebilirim. Ve santrafor, ikinci santrafor istiyorum dedi ya, Onuachu bitti. İkinci santrafor diyor. Halbuki Onuachu hala bitmedi ama bitecek öyle gözüküyor. Weghorst'tan da söz edebilirim. Ve o sağ bek arkadaşlar. Yani Glasgow Rangers İskoçya Ligi'nde Celtic'le beraber şampiyonluğu domine eden takımlardan biri. Çok iyi bir sağ beki var. Aslında savunma yönü zayıf ama ofansif yönü inanılmaz iyi olan bir sağ bekten bahsediyorum ve gol kralı olmuş sağ bek gördüğünüz gibi böyle bir isim. Muhtemelen kanat için alınacaktır. Çünkü Trabzonspor Funtas ve Orsic'ten de çıkacak, Enis Badi'den de çıkacak. Yani üç yabancı banko gidecek gibi ama bunları gönderirken aldığınız oyuncular da önemli. Mesela Wesley'i hala eleştiriyoruz. Niye böyle hamle yapıyor? Zaten zayıf noktası ve kırılma noktası olan savunması ki önü sağlamlaştırıyorsunuz. Kanatları aynı şekilde santrafora güçlü takviyeler yaparken niye Wesley? Niye kendini tartıştıran isim? Tıpkı Attila Szalai'de olduğu gibi bu isim de kendini tartıştırıyor ve böyle bir transferin yararlı olmayacağını veya Trabzonspor'un başına çorap öreceğini düşünebiliriz ve haklıyız da. Çünkü oyuncunun son performansına bakılır. Tamam, evvelce iyi işler yapmış olabilir ama hantal oyuncu Denswil da hantal, yedek var mı? İşte bu soruyu soruyorum. Yani burnuma pis kokular geliyor. Evet, Trabzonspor'da yedi transfer bitti. Artı iki transferin an itibariyle açıklanmasını bekliyoruz. Ötesinde bir o kadar daha futbolcu gelecek mi? beş tane daha ilave edin arkadaşlar. Dediğim gibi en başından beri kurduğum ifade. Çok transfer, hiç transferdir. Kulüpler kötü gidiyorsa transfere sarılır ve bu doğrultuda yedi transferini bitirdi. Artı iki en başta on iki ve üzeri transfer yapacağından bahsederken Kaynaklarımın sağlam olduğunu ifade etmiştim. Bir de öngörülerim arkadaşlar. Trabzonspor'un bir omurgası yok. O omurgayı oluşturduktan sonra baba transferleri hala yapabilmiş değil. Biri hariç. İşte bekleyip göreceğiz diyerek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.